Evet, Pazarcık'tayız. Pazarcık tamamen yıkılmış durumda. Bankalarda, Adalet Sarayı vesaire devlet binaları da yıkılmış. Şu an ana caddedeyim. Ziraat Bankası vesaire gibi, İş Bankası, Halk Bankası gibi bankalar da tamamen konteynere geçmiş durumda. Onları da şimdi göstermek istiyorum. Evet, bakın bankalar da şu Ziraat Bankası kuyruğu. Ziraat Bankası tamamen geçmiş durumda. Bakın şurası İş Bankası, Halk Bankası. Tam ATM bile taşınmış. Şurada işte kebap mebap döner yapanlar, oralar yıkılmış. Bu şekilde bina, devlet birçok dairesi, özellikle belediye yıkılmış durumda. Belediyeyi gösterebiliriz. Evet, şu şekilde. Tabii bu trafik de tamamen allak bullak olmuş durumda. Şöyle belediyeyi de çekeyim. Belediye de tamamen yıkılmış. Kırık dökük halde. Orada hizmet, bakın hizmet binası olarak kullanılıyor. Şu an tamamen çökmüş durumda. Evet, AFAD'ın binası. AFAD küçük bir koordinasyon merkezi yapmış. Tamamen allak bullak şehir yani. Evet, bakın şu surlar da yıkılmış durumda. Bakın şu şekilde. Şuralara küçük şeyler için küçük böyle oturma alanları yapmışlar. Sanırım buralara şöyle insanların yemek yiyebileceği alanlar yeni yeni inşa ediliyor, bilmiyorum. Daha iç kısımlara gidebiliriz tabii. Evet, burada kaymakamlık. Burada da işte kırık eşyalar, işte aracım enkaz altında kaldı gibi şeyler yazıyorlar. Gıda mı da ihtiyacı olanlar için böyle çadırlar kurmuş durumdalar. Çünkü belediye bütün binalar yıkılmış durumda. Burada böyle bir çalışma var. Evet, şöyle şimdi çarşıyı göstereceğiz. Çarşının deprem sonrası halini. Bu yeni yapılan kaymakamlık binası. Bu sağlam ama içi de baya kötü bir durumda ama kullanılıyor. Tatlıcı sağlam. Bu kadar acıdan sonra bir tatlı yiyebilirsiniz belki. Evet, Pazarcık hepsi çökmüş durumda. Çok büyük hasar var. Evet, bakın şu bina ne hale gelmiş.
Şu şekilde. Bu tarafta fazla bir yıkılma yok. İşte kuyumcular, muyumcu, bakın şu kuyumcu tamamen kırılmış. Şimdi buradan şöyle gidersek şu binayı şöyle bir çekelim. Bakın tamamen dükkanlar gitmiş durumda. Şöyle şu şekilde şuralar şöyle çok kötü. Bura restoranttı. Şuralar. Bakın. Aynı sanki bir bomba düşmüş gibi. Telefoncuydu bura. Eski Kurfut Kafe. Bakın. Şu fırındı, burayı göstereyim. Ne hale gelmiş. Fırının son hali. Evet, tam çarşının merkezi. Bakın. Şuralar. Geçersin teyze, geçersin şuradan. Evet bakın. Buralar tamamen böyle harap olmuş durumda. Demirler, şöyle demirleri de göstereyim. Aslında demirler de kalın güçlü demirler ama şu çarşıyı şöyle göstereyim. Bakın. Tamamen yıkımın boyutu, yüksek katlı binaların olması çok sıkıntı. Buralarda böyle bir manzara var. En kötü manzaraların olduğu yerlerden bir tanesi bu sokak. Tam çarşının dibi, çarşının olduğu sokak. Bu şekilde. Evet. Bir paylık bir alan var.
Bakın. Evet, bu neresi diye bilmeyenler için söyleyeyim. Bakın bu kasapların olduğu, şu şemsiyelerin asıldığı sokak burası bakın. Tamamen yıkılmış. Evet, bununla ilgili şimdi bunlarla ilgili hasar, binlerce bina kaldırılacak. Ondan sonra şu an hasar tespit çalışmaları da yapılıyor. Bakalım devlet bununla ilgili para verecek mi, vermeyecek mi? Bunu şu an konuşuyorlar. Önce bir hasarın büyüklüğünü ölçmeleri gerekiyor. Kayıtları alıyorlar. Ondan sonra işte aracı altta kalanlara, eşyaları kırılanlara yani beşer, onar, 20'şer bin lira mı, 50'şer bin lira mı, ne kadar yardım yapılacak ya da yapılmayacak mı? Bununla ilgili tartışmalar devam ediyor. Evler yapılacak ama evlerin yüzde kaçı devlet tarafından karşılanacak, hepsi mi karşılanacak? Örneğin 4 katlı evi olan bir kişinin bütün parası verilecek mi? Bu tartışma konusu. Anladığım kadarıyla sadece bir daire yapacaklar. Bunun %60'ını devlet ödeyecek, %40'ını da mülk sahibine ödetecekler. Örneğin 1 milyonluk bir dairenin 600 bin lirasını devlet ödeyecek, 400 bin lirasını da evi yıkılan kişi ödeyeceği şu an konuşulanlar arasında. Farklı gelişmeler olduğu zaman sizi buradan bilgilendirmeye çalışacağım. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ben İbrahim Mengütay. Herkese selamlar, sevgiler.
Bakın.
Yıkılan demir, çıkan ya yıkılan bina çıkan demir. Şurada biriktirmişler. Şöyle çekeyim. Bakın.
Çok eski demir. Eski demir.
Tırtıldı mı? Bak. Evet, şöyle. Bakın. Hep gitmiş de. Evet.